Merhabalar arkadaşlar. Tarot Nurum Ruhum Şifama, Yuvama, Yüreğime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hanımefendilerim, beyefendilerim, hepiniz benim dünyama hoş geldiniz. Şimdi aklınızdaki kişiler için yine bir açılım yapacağız. Bakacağız onlar ne durumdalar? Zihnen nasıllar? Kalben nasıllar? Eylem yönlü nasıllar? Bunların hepsini sizinle tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Niyet ediyorum kolektif adına zamansız bir zamana bir açılım yapmaya arkadaşlar. Bakalım neler anlatacaklar bugün bize. Zihinlerinden başlayalım bir. Hı hı. Bir dakika aşkım. Kamerayla oynama. Bakalım bize neler anlatacak aklınızdaki kişiler. Helal aşkım. Helal anneciğim. Evde bebek olunca <laughs> genel gidişatta bir enerjisine bakacağız hep birlikte sizinle. Bakalım neler anlatacaklar. <coughs> Ay, yarabbim şükür. Kartlar gözüküyor mu şöyle? Herhalde gözüküyor sanki. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişilere şöyle bir bakacak olduğumda e, zihinlerinde şu var. Zihin diyor ki biliyorum gitmem gereken bir yol var ve diyor e, gidemedim bir türlü ve sen nereye gidersen gideyim diyor sürekli aklımdasın. Yani siz bu aklınızdaki kişinin sürekli aklındasınız. Nereye giderse gitsin, nereye bakarsa baksın sürekli aklındasınız arkadaşlar. Yani sizin olmadığınız bir anı bile yok yani. Sizin olmadığınız tek saniyesi bile geçmiyor. Şimdi diyor ki benim diyor kök çakra sorunlarım var. Yani kök çakra nedir? Finansal problemlerdir, flörte fazla meyilli olmaktır, dengesiz tutumlardır, bir gelip bir gitmesidir. Yani zihinde hala bunlar var. Diyor ki benim diyor hani geçmiş travmalarım, geçmişten getirdiğim sorunlarım bana diyor cehennemin dibini yaşattı yani. Çünkü cehennemin kapıları gelmiş. Yani diyor benim bu ne istediğimi bilmeyen hallerim yüzünden diyor artık yani öyle bir hale geldi ki gitmem gereken yola gidemedim, yapmam gerekenleri yapamadım, görmem gerekenleri göremedim, kopmam gerekenlerden kopamadım.
Yani aklınızdaki kişi e, neyin ne olduğunu farkında. Bütün bu problemin kendinden kaynaklandığının da gayet net ve açık bir şekilde farkında. O yüzden diyor ki ben diyor zaten her şeyin farkındayım. Her şeyi yüzüme gözüme bulaştırdım. Ama senden diyor tek beklentim şefkatli bağlantılar. Yani şefkat istiyorum. Senin şefkatini istiyorum diyor. Sizin şefkatinizi istiyor ama yani siz de böyle ona arkanıza artık dönmüşsünüz. O size ne kadar şefkat istese de, ne kadar sarılsa, yaklaşsa da ya sizin artık yönünüz başka tarafta. Hani diyorsunuz ki aklımdaki kişiyi çok bekledim ama gelmedi. Hani siz tam kopmuşsunuz, sizin koptuğunuz yerde aklınızdaki kişiler bu defa size bağlanmaya başlamışlar. Şimdi kalbine baktığımda kalpte şu var. Aşırı derecede sizi çok fazla düşündüğü bir süreç var. Aşırı yani çok fazla sizi düşünüyor. Çünkü neden düşünüyor? Ee, size çok hızlı haberler, e, eylemlerde bulunmak istiyor. Haberler getirmek istiyor. Ama diyor ki biz yıkıldık seninle. Biz diyor yani darmaduman olduk. Sebep de benim kendine istediğimi bilmeyen hallerim diyor. Yıkıldığınızın farkında. Bir şeylerin artık yani hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağının da farkında. Ama size karşı e, bir tek bir şeyden emin. Çok fazla arzuları var. Sizi çok fazla arzuluyor. Size çok fazla özlem duyuyor. Sizi çok fazla istiyor yani böyle bu insan. Ve de diyor ki sen benim diyor çiçeklenen bolluğumsun. Yani sen benim bolluğum, bereketimsin diyor. Sizin olmadığınız bir hayatta bu insanın bolluğu da bereketi de kalmamış. Yok yani. Yani kalben şunu istiyor diyor. Acaba yansız olabilir misin? Hani hem kendi tarafını tutmadan hem benim tarafımı tutmadan. Normal sıradan bir ilişki benimle yaşayabilir misin acaba? Şimdi bunun acabalarını yani yaşıyor kendi iç dünyasında. Zaten diyor ben her şeyin farkındayım. Bütün sorunların ben kaynaklı olduğunu biliyorum. Bütün yıkımı da diyor ben yaşattım diyor. Bu ilişkiyi yıkan bir tek bir şey vardı. O da benim sorumsuzluklarımdı diyor. Benim ne istediğini bilmeyen hallerimdi. O yüzden çok fazla düşünüyorum diyor. Hani seni düşününce bolluk, bereket, hayatıma her türlü güzellik geliyor, akıyor diyor. Ama senin olmadığın bir tarafta diyor hiçbir şeyin tadı, tuzu yok diyor. Yani sizi çok fazla istiyor. Size çok fazla böyle e, bir haber, bir iletişim göndermek isteği var. Yani kalp artık diyor ki yeter. Dayanamıyor yani. Kalben dayanamıyor ve sizinle iletişime geçmek için fırsat kolluyor adeta. Ama diyor seninle iletişime geçtiğim zaman sana haber gönderirsem, ararsam, mesaj atarsam lütfen bana karşı yansız olabilir misin? Bunu bilmeye ihtiyacı var. Yani sizin tamamıyla yansız olduğunuzu bilmeye ihtiyacı var. Yani sanki geçmiş hiç yaşanmamış gibi yepyeni bir sayfa açabilecek misiniz? Onu bekliyormuş. Ondan emin olursa hemen eyleme geçmek gibi bir düşüncesi var. Kalben bunu istiyor zaten. Yani düşünmüyor, direkt yapmayı istiyor zaten. Çünkü eylem var burada.
Ha, bu insan sizden ayrıysa bulunduğu şartları yıkıp size gelmek gibi bir düşüncesi de olabilir yani. Sizden uzaktaysa, şu an her kimin yanındaysa orayı yıkıp size gelmek gibi bir düşüncesi de var. Eylemine baktığımda eylemde diyor ki zaten şöyle bir şey var. Çoğunuzun hayatında bir başka partneri var bu aklınızdaki kişilerin. Bir başka partneri var ve o partnerle zaten müthiş bir çatışma, rekabet, e, bir kaos ortamında yani. Orada hiçbir şey yolunda gitmiyor. Şu anda hayatında her kim varsa o insanla habire e, yedi yirmi dört birbiriyle kavga halindeler. Yani orada e, bu insan diyor ki ben diyor seninle bir sayfayı kapatıp yepyeni bir sayfa açmak istiyorum. Şu anda bulunduğum insanların yanında olmak istemiyorum. Senin yanında olmak istiyorum diyor. Seninle böyle mutlu bir aile hayatı kurmak istiyorum diyor. Ama bu defa niyetim ciddi. Hani böyle birlik olmak, yan yana olmak, bir daha da ayrılmamak istiyormuş sizinle. Ve de diyor çevirdiğim bütün oyunlar, dolaplar, hilebazlıklar, bunları artık istemiyorum. Bunlara artık ölüm kartını veriyor. Yani yalansız dolansız tertemiz bir e, hayat istiyormuş sizinle. Artık diyor ki romantizm istiyorum ya. Sen ne yaparsan ben de seni diyor aynen taklit etmek istiyorum. Yani çok bir şey istemiyorum diyor. Yalandan dolandan uzak, sıradan bir ilişki, romantizm, işte yan yana olduğumuz, güzel vakitler geçirdiğimiz, harika bir zamanlama yaşadığımız güzel bir dünya istiyorum diyor. Ve yaptığı eylemlerde de e, bu yönde bir eyleme geçiş var. Yani çok hızlı haberler alabilirsiniz aklınızdaki kişilerden. Çok hızlı olaylar var, onu söyleyeyim. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki artık ben bir sayfayı kapatıp yepyeni bir sayfaya başlayacağım seninle diyor. Peki Rumi'ye soralım. Rumi, bu aklımızdaki kişiler ne istiyorlar? Yani bu aklımızdaki kişinin amacı, niyeti, maksadı sence nedir? Onun enerjisini bize bir anlatabilir misin? Bunun aklımızdaki insanın hayatında neler oluyor? Rumi de diyor ki artık hüküm verildi yani sevgiyle diyor ölüler yaşatılır. Kaderlerin sultanı gelmiş. Varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun diyor. Yani mutlu olun diyor, artık mutluluk zamanı. Aklınızdaki kişiler mutlu olmak istiyor ve hüküm sevgiden yana, sevgi kazansın diyor. Hani ilahi emir zaten diyor sevenler artık kavuşsun diyor. Ve de imparator, yani imparatorun başındaki taç gibi ol. Yani e, aklınızdaki kişi hak ettiğini, yani Sezar'ın hakkını Sezar'a vermeye geliyor aslında. Diyor ki evet, beni hak eden taraf sensin. Ben seninle mutlu olmak istiyorum. Çünkü pir geldi. Yani diyor ki bir bilgi her iki dünya için de rahmettir. Yani aklınızdaki kişiler kim iyi kim kötü herkesin gerçek yüzünü açık ve net bir şekilde artık görmüşler. Neyin ne olduğunu biliyorlar. Tüm bilgiye vakıf olmuşlar. Yani onların hayatında doğru tarafı da yanlış tarafı da, onlara iyi geleni de zarar vereni de çok iyi bir şekilde anlamışlar. Zaten bu da en önemli olan şeydi. Benim kızım da size kartları gösteriyor. Hangisini gösteriyorsun?
Aha, evet, aklımızdaki kişi romantizm istiyor değil mi? Eski sayfaları kapatıp eskiyi öldürüp yepyeni bir dünya yaratmak istiyor değil mi aşkım? Aha. Evet anneciğim. Bakalım bu saatten sonra hani bu ilişkide aklımızdaki kişiyle yan yana gelirsek bizi neler beklermiş? Bizler neler yaşayabiliriz? Onu bir öğrenelim. Kartta da zaten direkt kavuşmak verdi açar açmaz. Yani bu saatten sonra ilişkiyi ne bekliyor? Aklınızdaki kişiyle sizi güzel bir kavuşma bekliyor. Bir ilişkinin diyor yeniden canlanması, eski bir aşk yeniden canlanabilir veya hayatına yeni biri girebilir. Günlerin çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiyor olabilir diyor. Bakalım başka neler söyleyecek. Dağ diyor, zorlu yollar, karşına çıkan engeller, güçlükle çözülecek olan durumlar, aşılması gereken zorluklar var. Evet, zorluklar var ama yani bu zorluklar kalıcı değil, geçici zorluklar arkadaşlar. Çünkü burada haç kartıyla birlikte verdi. Haç diyor ki fiziksel ve psikolojik acı çekmek, vicdan azabı çekmek, kendine olan güvenini yitirmek, bazen ise yurt dışı ile ilgili bağlantılar, fiziksel mesafe. Yani çoğunuzun arasında fiziksel mesafe olabilir. Su aşırı yollarda olabilirsiniz. Su aşırı şehir dışında olabilirsiniz. Ülkelerde olabilirsiniz. Ama bu saatten sonra yani her ne kadar zormuş gibi gözükse de, imkansızmış gibi gözükse de burada güzel bir kavuşma var. Çünkü aklınızdaki kişide vicdan azabı, fiziksel ve psikolojik olarak acı çekmek var. Acı çekiyor bu insan, çok net yani. Acı çektiği için de o yüzden e, sizinle kavuşmak istiyor. Bakalım iki kart daha alalım. Evet, yani kesinlikle bu insan diyor ki ben e, şu anda bir labirentin içindeyim. E, karmaşanın içinde diyor ben zaten kayboldum. Çıkmazlarım var, duvara çarpıyorum diyor. Al aşkım. Ben diyor zaten duvara çarpıyorum. Ne yöne dönsem diyor hani sıkışıp kalıyorum duvarın içinde diyor. Hani duvara diyor tosladım adeta, ne yöne dönsem diyor bir çıkar yolu arayıp bulamadım diyor. Bulamamış şimdiye kadar ama tek bildiği bir şey var, kavuşmak istiyor. Çünkü diyor ben acı çekiyorum. Hani diyor kırıcı olayların kalbine acı veriyor olması, çaresizlikten tarumar olmak, hiçbir şeyin de bu sızıya fayda etmemesi. Yani çok net canı yanıyor bu insanın. Peki melek kartlarımızdan da bir bilgi alalım. Bakalım bizlere neler söyleyecek. Kart da kendini attı zaten. üç tane kart isteyeceğim. Bakalım neler verecek.
Çak aşkım. Oh. Evde bebekle video çekince <laughs> haliyle onun enerjisi de size geliyordur. Kıpır kıpır. Şimdi açar açmaz zaten ilk kartı kendisi verdi, güneş dedi. Güneş yani mutlu sonuç, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler, kendine güven. Hepinizin kendinize güvenmeye ihtiyacı var. Hem aklınızdaki kişinin kendine güvenmeye ihtiyacı var, hem de sizlerin arkadaşlar. Çok net. Bu ilişkiye güvenmek zorundasınız. Elinizde neyiniz var arkadaşlar? Bir bu ilişkiniz var. Bırakın geçen geçti. Artık güzel bir gelecek var. Ve güneş kartıyla güzel bir başlangıç olacak. Yani güneş kartı ki tertemiz bir başlangıç, yepyeni sayfalar demektir. Hayır aşkım, ellemiyorsun kartları. Yepyeni bir sayfa, yepyeni bir başlangıç demektir. O yüzden yani burada diyor ki mutlu sonuç, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler, kendine güven. Hem kendinize güvenin, hem sevdiğiniz insanlara güvenin, hem de ilişkinize güvenin. Yani insan elinde var olana sıkı sıkıya tutunmak zorunda. Elinde ne varsa ya ona sahip çıkmak zorundasın. Giden gider. Yani gidenlere sözümüz yok ama gelen insanlara sahip çıkın. Geldiği kadarıyla sahip çıkın. Gelmiyorlarsa, gelip geri gidiyorlarsa onları bir süre kendi hallerine bırakın ki onlar da kendi gözünün önünü görsün, kendi planlarını yapsın. Mesela bugün bir danışanım da sordu. Aklımdaki kişi geldi, biraz geriye çekildi. Gelip geriye çekilmeleri normal. Çünkü biraz sizden emin olmak istiyorlar. Yani siz onlara gerçekten acı çektirecek misiniz, yoksa intikam mı alacaksınız, yoksa geçmişe artık e, sünger çekip geleceğe güzel, güvenli bir şekilde mi başlayacaksınız? Onlar bunu öğrenmenin peşindeler. Hani gelen insan yazık. Yani o diyor ki ben hatamı anladım. Güzel sağlam bir ilişki başlatmaya geliyorum yani. O yüzden bu konu onlar için de hassas. O yüzden kart dedi ya, kendinize ve ilişkinize güvenmek zorundasınız. Güvenin, bir kumardır, oynayın arkadaşlar. Burada ateş uşağı demiş, dışa dönük, yaratıcı, güvenli, yaramaz. Yani heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan. Yani orijinal olun arkadaşlar. İstiyorsan istiyorum, istemiyorsan istemiyorum. Bitti. Toprak uşağı demiş, bilgili, güvenilir, sabırlı, başarılı. Finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapmak isteği, yeni bir çalışma alanı. Yani finansal yönden de iyi olacaksınız. Yani maddiyatta, maneviyatta artık güzel bir iyileşme var. Yepyeni bir başlangıç, yepyeni taptaze sayfalar sizi bekliyor. Bu kader sizin arkadaşlar. Dünyaya bir kere geliyorsunuz. Ya intikamla yaşar hayatlarınızı paramparça edersiniz ya da güvenmeyi öğrenirsiniz. Biliyorum ne kadar güven sorunu yaşasanız da, hayallerinizi yıksalar da yeniden güvenin siz. Hayata güvenin, kadere güvenin. Yani kader bir yerde sizin yüzünüze er ya da geç gülecek. Siz sağlam olduktan sonra korkmayın. İntikam peşine düşmeyin. İntikam peşine düşenler kaybetmeyi en baştan göze alsınlar. Yani intikam savaşına girip kazanan hiç kimseyi ben bu yaşıma kadar görmedim. Çevremde de duymadım yani. İntikam insanın ilkin kendi kafasına sıkması demektir. Yani intikam almak için yola çıkıyorsan Ee, orada yaşayacağın bütün güzellikleri unutmak, öldürmek zorundasın. Kendini öldürmek zorundasın. Umutlarını, hayallerini öldürmek zorundasın. İntikam iyi değildir. Sizi mahveder arkadaşlar. O yüzden akışta kalın. Aklınızdaki kişi de ha gelirse, baktınız size uyum sağlıyor. Güvenin arkadaşlar. Bir şans daha verin. Bir şey olmaz. Ha baktınız istediğiniz gibi değil. E, veyahut da karşınıza daha iyi insanlar çıktı. Onlara şans verebilirsiniz. Aklınızdaki kişilerden daha iyi imkanlar sunan insanlar varsa onlarla yolunuza devam edin. Yani aklınızdaki kişilerle devam etmek zorunda değilsiniz. Öyle bir şartınız yok. Bu dünya sizin dünyanız. Bu hayat bu kadar sizin kaderiniz. İsterseniz kavuşursunuz, istemezseniz kavuşmazsınız. Ama burada her ne yapıyorsanız kendi tabularınızı size yıkmayı öğretiyor kader. Diyor ki hani bu kadar tutucu olma, bu kadar gelenekselci olma, bu kadar hani herkesin bildiği şekilde yaşamaya çalışma. Biraz kendini aş, biraz sınırlarını aş, biraz hayata farklı gözlerle bak. Ben bir rehber olduğum için benim kanalımda kin, öfke, nefret bulamazsınız arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler bile olsa biliyorsunuz. Benim hep mottom ben şekerim derim yani. Aklınızdaki insanları seviyorum. Sevmek zorundayız arkadaşlar. Ya bu deveye güteceğiz ya bu diyardan gideceğiz. Sevmeyip ne yapalım? Sevmeyip ne yapalım yani arkadaşlar, söyleyin. Zaten bütün tarot kanalları kin, öfke, nefret ekiyor. Yani kusura bakmayın, ben bir rehber olduğum için ben kötülükten ve kötülerden yana değilim. Hiçbir zaman için de olmadım. O yüzden arkadaşlar lütfen siz siz olun. Her ne yapıyorsanız iyilikle yapın. Yani ayrılıyorsan da iyilikle ayrıl. Birleşiyorsan da iyilikle birleş. Kin, öfke, nefretten uzak dur. Yani bir insan senin canını yaktı diye sen de onun canını yakmak zorunda değilsin. Öyle bir dünya yok. Boşu boşuna zaman kaybetmeyin. Dünyaya bir kere geliyoruz. Bir daha gelmeyeceğiz. Yani bu bedenlerde, bu isimle, bu adla, bu şekillerde bir daha gelmeyeceğiz. Değişik değişik formlarda gelir gider ruh. Yani ruhun belli sınavları vardır. Hani gelir gider ruhlar. Ama hani bizim bu bedende dünyaya gelişimiz sadece bir kere. O yüzden bir kerelik yaşıyoruz bu dünyayı. Bir kere var oluyoruz aynı bedenlerde. Kıymetini bilmemiz lazım. İyisiyle kötüsüyle. Bu bizim hayatımız, bu bizim kaderimiz. Ya kaderimizi sevelim arkadaşlar. Kaderinize isyan etmeyin. Sevin kaderinizi. Bu da benim kaderim ya. Çok şükür sağlığım yerinde, elim ayağım tutuyor. Aç değiliz, açıkta değiliz. İşimiz var, gücümüz var. İyisiyle kötüsüyle zor da olsa, yorsa da yani çok güzel bir düzenimiz var. Bir şekilde ilerliyoruz hayatın içerisinde. Hani kimseden aşağıda değiliz, kimseden üstün değiliz. Bu dünya bizim dünyamız. Yani bu dünyamızı güzelleştirmek de çirkinleştirmek de zaten bizim elimizde arkadaşlar. Her şey bizim elimizde. Yeter ki insanoğlu istesin. Önünde yani hiçbir engel e, yoktur. Hiçbir engel durduramaz insanoğlunu. Yeter ki isteyin. Hani Rabbim bile diyor iste vereyim. İste ama güzel iste yani. Kinden, öfkeden, nefretten uzak iste.
Hani size iyi olan, size iyi gelen ne varsa onun peşinden gidin arkadaşlar. Size iyi gelmeyen, sizin frekansınızı aşağı çeken, sevdiğiniz insanlar bile olsa ya onlardan yeri geldiği zaman kopmayı bilin. Zaten bu aklınızdaki kişiler size onu öğretti. Hani aşkından ölsen gebersen bile, ne kadar yıllarını bile feda etmiş olsan bile aklınızdaki kişiler size şu dersi verdiler. Yani gün gel, gün geldiğinde, an geldiğinde ondan vazgeçebilmeyi bilebilecek misin? Yani sizin sınavınız buydu. Çok severken an geldiği zaman ya bu benim işte hayatımda hayırlı değilmiş deyip vazgeçmeyi bilebilecek misin? Yani Rumi ne der? Ruhlar, hani bu yolda ruhlar korkuyla sınanır. Sizin sınavlarınız da korkuyla oldu. Neyden korktuysanız hep başınıza getirildi. Yani bunlar sınavlardır arkadaşlar. Sınavlarınızı sevin. Bunlar bizi olgunlaştırır. Bunlar bize hayatın hani karanlık noktalarının da olduğunu da öğretir. Ama bir karanlığın ardında, her karanlığın ardında bir aydınlığın da yattığı gerçeğini bize öğretir. Bunlar güzel şeylerdir. Sınavlarınızı sevin, aklınızdaki kişileri sevin. Onlara teşekkür edin. Sevgiyle, aşkla geldikleri yere huzurla, sevgiyle, saygıyla geri gönderin. Deyin bu benim sınavımdı. Aklımdaki kişi de benim sınavımdı. Ben almam gereken dersleri aldım çok şükür ve onu şu anda sevgiyle geldiği yere geri gönderiyorum. Geldiği kaynağa geri gönderiyorum. Çünkü onu geri gönderin ki daha temiz, daha düzgün insanlar hayatınıza gelebilsinler. Ve de şunu unutmayın. Yeni gelen insanlarda da asla bağlanmayın. Saçınızı süpürge etmeyin. Denge. Ben hep ne diyorum? Denge. Annen de olsa, baban da olsa, çocuğun da olsa alma verme dengeni koru. Dengeyi birazcık hani sarsarsan al aşağı olursun. Görüyorsunuz hayatlarınız yani e, yıllarınız yeri geldi çöpe gitti. Niye? Çünkü dengeyi bozdunuz. Hayır, her şeyin bir dengesi var arkadaşlar. Aldığınız kadar vereceksiniz, verdiğiniz kadar alacaksınız. Yani hiç kimseye bağlanmayacaksınız. Yeri geldiği zaman çocuğunuzdan da vazgeçmeyi bileceksiniz. Ailenizden de vazgeçmeyi bileceksiniz. Sevdiğiniz insanlardan da vazgeçmeyi bile, bileceksiniz. Tek başınıza bu hayatta ilerleyebilmeyi öğreneceksiniz. Hayat size bunu öğretiyor. Çünkü her ruh tek başına doğar, tek başına ölür. Sizler doğduğunuz anda tek başına doğdunuz. Öldüğünüz anda da tek başınıza o mezarlara gireceksiniz. Kusura bakmayın yani. Yaşayan her canlı ölümü tadacaktır der Rabbim. Günü gelecek hepimiz zaten öleceğiz. Ama hani burada sınav size şunu öğretiyor. Diyor ki yani e, şunu öğrenmeniz lazım. Bir gün her şeyin e, yok olabileceğini, bir gün her şeyden vazgeçebileceğini, yoluna tek başına devam edebileceğini öğrenmek zorundasın. Çünkü bu ruhun deneyimi tek başınadır arkadaşlar. Her ruhun yaşam deneyimi, sınavları tek başınadır. Diğer insanlar size bir araçtır, aracıdır. Hani sizi bir yerden bir yere alırlar, götürürler, orada bırakırlar. Yine siz tek başınıza yolunuza devam etmek zorunda kalırsınız. O yüzden aklınızdaki kişilere kızmaya hakkınız yok.
Hani biliyorum kızıyoruz ediyoruz ama şöyle bir düşündüğümüzde bu sınavlar geçtiğinde oh be diyeceğiz. İyi ki yaşamışız. İyi ki yaşadık ya. O bizi nereden nereye götürdü? Hayatın hiç bilmediğim yönlerinde bize öğretti. Yani aklınızdaki kişiler için değil ki hayatınıza yeni gelen insanlar da olsa hep o dengeyi korumaya özen gösterin. Yani bu aklınızdaki kişilerin size yaptıkları kulağınıza küpe olsun. Bu dersleri bir daha asla unutmayın. Hayatınıza yeni gelen insanlara da asla yani çok fazla kendinizden vermeyin. Dengeyi koruyun arkadaşlar. Hak ettiği kadar. Yani kendi dünyanızı da kurun, kendi hobilerinizden, kendi kariyerinizden, kendi e, sizi besleyen, e, sizin hoşunuza giden alanlardan vazgeçmeyin. Aa işte biriyle tanıştım, yeni bir insan hayatıma girdi. Ben erkek arkadaşım için veya kız arkadaşım için bütün arkadaş ortamı niye yok edeyim? Niye onlarla arama uzaklık mesafe koyayım? E yarın bir gün yani hayatımdaki o erkek arkadaşım, kız arkadaşım gider. Bana yine arkadaşım kalır, çevrem kalır. Hayat size bunu öğretiyor. Yani bir insan için diğerinden vazgeçmeyin diyor. Yani tek başınalık Allah'a özgü olan bir şey. Ama tabii e, bizim de ruh deneyimlerimiz tek başına olduğu için yeri geldiğinde insanlarla birlik olabilmeyi, yeri geldiğinde yalnız başımıza bu sınavlarda baş edebilmeyi hayat bize öğretiyor. İşte hayatın, yaşadığımız bu sınavların amacı da bu. O yüzden yani neden yaşadım, niye yaşadım, niye bütün bunlar benim başıma geliyor demeyin arkadaşlar. İyi ki yaşamışım deyin. Çok şükür kaderimdi. Sevgiyle aldım, kabul ettim. Almam gereken dersleri aldım. Bu kadar arkadaşlar. Tek yapmanız gereken kabul etmek. Siz ne kadar kabul ederseniz o kadar rahat edersiniz. Açılım da bu şekildeydi arkadaşlar. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Sizler de sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Mutlulukla, huzurla, bollukla, bereketle, çok güzel yarınlarla, çok güzel geleceklerle kalın inşallah. Rabbim hepinizin gönlünde yatan muratlarınız neyse yani size onu nasip eylesin. Hayırsızsa bile hayırlıya çevirsin. Sizin kalplerinizdeki muratlarınızı size öyle nasip eylesin arkadaşlar. İnşallah hepinizin tuttuğu altın olsun. Yolunuz, bahtınız su gibi açık olsun arkadaşlar. Başarılarınız, bereketiniz daim olsun. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim kanalımdasınız. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.